Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yuvalardaki yavrulara bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz artık yavaş yavaş yuvadan atlamaya başlıyorlar. Artık kendilerine bakacak duruma geldiler. Yem kırma zamanları geldi. Kaç tane yavrumuz var? Onlara bakacağız arkadaşlar ve biliyorsunuz bayağı bir yumurta sayımız da var. 2-3 yuvamızda. Onların da rakamlarına bakacağız ve kaç tane yavru gelecek onları hesaplayacağız arkadaşlar. Bugün yumurta yavru sayacağız. Hem de kuş almak isteyen, yavru almak isteyen takipçiler varsa yakın civarda. Şu an yakın civara verebiliyorum arkadaşlar. Bu yavrulardan seçip beğenebilirler. Yaklaşık 2-3 tanesi zaten şu an sahiplendirildi. Dediğim gibi normalde İstanbul, Ankara, Samsun, Sivas, Tokat gibi, Amasya gibi yerlere gönderim sağlıyorum ama şu an virüs olduğu için arkadaşlar firmalar kuşu belli bir süre kabul etmiyorlar. Şu olaylar falan düzeldikten sonra ki dışarı çıkma yasağı da geldi arkadaşlar. 23'ünde başlıyor bildiğim kadarıyla. O yüzden dolayı belli bir süre dışarıya kuş gönderemiyorum arkadaşlar. Sadece yakın çevreden. 23 ile 26 arası zaten hiç satışımız olmayacak durumlardan dolayı arkadaşlar. Kafesimizde yeni aldığımız kafesimiz hala yapım aşamasında. Günlük takip ediyorum. Rahat bir 20 günü var diye düşünüyorum arkadaşlar. 20 gün sonra gelecek inşallah. Bu arada 1-2 gün içinde de Sultan Papağanı getireceğiz. Lutino. Burada biliyorsunuz Japonesimiz tek başına yatıyor dişimiz. Yarın genel bir kafes temizliği yapacağım arkadaşlar. Şu an önlerinde hepsinin mamaları var. Yarın kafes temizliği yaptıktan sonra burada yuvada yatan bir tane Japonesimiz var. İki tane boş yumurta yatıyor başka bir kuşun yumurtasına. Strese girmesin diye altına yumurta koymuştum. O dişimizi salmaya kaydıracağız arkadaşlar. Şu yerde görmüş olduğunuz sultan yavrumuzu alıp buraya koyacağım. Buradaki kafesimize. Ve yeni gelecek sultanı da buraya koyacağım arkadaşlar. İkisi beraber burada takılacaklar. Dedikten sonra şöyle bir yuvalara bakalım. Ondan sonra da salmamıza bir göz atalım. Salma cıvıl cıvıl arkadaşlar. Evet. 3, 6, 7 yumurta bir yavru var arkadaşlar burada. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Yuva temizliği yaptıktan sonra bunlara şey vereceğiz. Granül koymayacağım. Bunlara özel benim aldığım aloe veralı kedi kumu var arkadaşlar. Yazın yuvalar onu kullanıyorum. Sizlere de onu gösteririm ben. Burada kaç vardı? 7 yumurta bir yavrumuz vardı arkadaşlar. Yumurtlayacak takımımız inşallah bunlar yumurtlarlar. Bakalım çiftleştiler zaten bir önceki videomuzda gördünüz. Bunlardan henüz çiftleşme görmedim. Araları gayet güzel. Bunları beklemeye devam edeceğim. 7 yumurta bir yavru var arkadaşlar. Burası full yavru zaten. 4 yavru da burada var. 7 yumurta 5 yavrumuz var şu an. Şu ortada duranı biz besliyoruz. Allah'a şükür toparlandı. Ben birazcık hani bunun hakkında biraz kötü konuşmuştum. Ama gördüğünüz gibi sağlığı var. Bakın parmağı uzattığınız zaman normalde geliyordu. Şu an gelecek mi? Parmağımı uzattığım zaman mama vereceğim diye geliyor bana arkadaşlar. Alıştı bize yani. 7 yumurta 5 yavru yaptı arkadaşlar. Şurada 2 tane yumurta var ama dediğim gibi onlar boş. Bakmaya gerek yok. 7 yumurta 5 yavru. Bir 3 tane de burada var herhalde yavrumuz. Buradaki yumurta da boş. Bunu saymaya da gerek yok.
7 yumurta 8 yavru yaptı arkadaşlar. Bunlar da dediğim gibi hani yuvadan atlıyorlar, geri giriyorlar, atlıyorlar, geri giriyorlar. Yavaş yavaş vakitleri geldi bunların da. Bilerek yuvasını temizlemeyeceğim bunların tekrardan arkadaşlar. Bir daha hani malzeme harcamaya gerek yok. Şu an zaten idare ediyor yuvaları. Bir iki gün içinde bunları ayıracağız. 7 yumurta 8 yavru var. Şu aşağıya bakalım. Buraya kaydırdığımız yumurtalar da var tabii ki. 3, 6, 7. 14 yumurta 8 yavru. Gayet güzel arkadaşlar. Sultanları da sayarsak kaç yapmıştık? 14 yumurta 8 yavru mu yapmıştık? 14 yumurta 10 yavru yapıyor arkadaşlar. 2 tane de sultan yavrum var. Yani 24 tane gayet güzel yani şu an bu havalarda hani ideal bir durum arkadaşlar ki ben bu ara dediğim gibi kuşlarla neredeyse hiç ilgilenemiyorum arkadaşlar. Bizim evdekiler bakıyor. Neden diye soracak olursanız yeni bir kümes kuruyoruz. Size onu söylemiştim zaten. Instagram'a da fazla bakamıyorum, kusura bakmayın. Yeni bir kümes kuruyoruz arkadaşlar. Her şeyini biz kendimiz yapıyoruz. Malzemeleri aldık. İşçilik bizden. Duvarlara yalıtımını çekiyoruz. Alçıpanını çekiyoruz. Sonra alçı sıva yapıyoruz arkadaşlar alçıpanın üstüne. Şimdi yavaş yavaş artık boyası yapılacak. LED'leri falan çekilecek. Bu kafes gidecek zaten biliyorsunuz. Hani yavaş yavaş kümesi toparlamaya çalışıyoruz ve baya baya yoruyor arkadaşlar. İftardan sonra gece 1.30'a kadar, yani sahura kadar yapacağımız kümes kuracağımız yerde uğraşıyoruz arkadaşlar. Cidden baya bir yoruyor bizi ama umarım değer. Uğraştığımıza değer arkadaşlar. Şöyle bakalım. 14 yumurta 10 yavrumuz vardı. Yanlış hatırlamıyorsam totalde. 24 tane gayet güzel bir sayı arkadaşlar. Ve şu an 3 tane muhabbet takımından olan yani bunlar. Size öyle söyleyeyim. 2 tane sultan takımından. Sultanlardan niye verim alamadık? Bunları dinlendirecektim zaten. Son kuluçkayı mecbur yapmak zorunda kaldım. Ben ayırana kadar bunlar tekrardan yumurtladılar. O yüzden dolayı bunlardan yumurta almak zorunda kaldık. Yavru almak zorunda kaldık. Bu kuluçkadan sonra bunlar da dinlenecekler arkadaşlar. Sultanlarımız da dinlenecek. Yarın dediğim gibi kafes temizliğimiz var. Kafes temizliği yaptıktan sonra bunların bütün kafeslere probiyotik veriyoruz arkadaşlar. 5 gün boyunca takviye ediyoruz probiyotiklerini. Dediğim gibi buradaki takımımız bugün çiftleşti. Bunları beklemeye devam edeceğiz. Şöyle sıradan gösterelim. Sonra bir salmamıza geçelim. Salmamız gayet güzel. Bu erkeğimiz de çok güzel arkadaşlar. Gri'nin gerçek eşi bu. Hani takım olarak aldığımız eşi bu. Maalesef yavru alamadık bunlardan. Bakalım ikisini de farklı farklı eşler attık. İkisinden de yavru alırsam göndermeyeceğim ama yavru alamazsam arkadaşlar ikisinden de bunları tekrardan göndereceğim. Artık yerine bunların ayarını mı alırız ya da Japones mi alırız? Orayı gelecek zaman gösterecek bizlere.
Bunların yuvaya bakmaya gerek yok. Biraz önce açtık zaten, aynı zamanda aşağıda. Bakın bu takımımı da satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Albino Cremio takım soranlar vardı. Yuvadaki yavrular ve bu takım satılık arkadaşlar. Yavrularını gördünüz. Full painted atıyor. Erkeğimiz çok güzel. Cremio. Dişimiz albino arkadaşlar. Yumurtaları full dolduruyor. Diğer satmayı düşündüğüm takım da bu arkadaşlar. Mor ve renkli erkeğim. Bunlar da gayet güzel bir takım bakın. Kursağı full doldurmuş, dişisini besleyecek birazdan büyük ihtimalle. Şöyle. Yok, çok koyu oldu. Rengi çok güzel aslında. Rengini göstermeye çalıştım da. Burada yuvada dişimiz boş boş yuvaya yatıyor arkadaşlar. Belki kendi yumurtalarını tekrardan buraya kaydırırım. Dediğim gibi yarın güzel bir kafes temizliğimiz var. Sultan papağanımızı annesi gördüğünüz gibi akbabaya çevirmiş arkadaşlar. Şu an bildiğiniz tam akbaba yani. Şuna baksanıza. Bu da yarın artık dolaplı kafese geçecek. Buradan balkonumuzu açıp burayı havalandırıyoruz arkadaşlar. Hani hem hayvana hava çarpmasın diye düşündük, hem de ayak altından kalksın, güzel bir kafese yerleşsin diye düşündük. Şöyle salmaya bakın. Odaklarsa inşallah bakabileceğiniz. Renkleri bazen böyle ayırt edemiyor. Heh. Şöyle geçelim. Bu gri dişimiz de burayı iyice sahiplendi arkadaşlar. Şu yukarıdaki salıncaktaki. Orayı kimseye vermiyor. Vallahi orayı çok sevdi o kuş. Japones'in güzel bir fotoğrafını çekebilirsek şuradan. Çok iyi olacak. Evet, gayet güzel. Şu an gördüğünüz gibi hayvan korkuyor arkadaşlar. Kanatları bayağı bir titriyor. Kendi kafesindeyken bu kadar titremiyordu hatırlarsınız. Yavru falan bakarken iyice alışmıştı orada. Burada büyük kafese geçtiği için bakın uzak olduğum halde titremesi devam ediyor arkadaşlar. Ama diğer kuşlarda yok. Diğer kuşlar iyice alıştılar. Yani salma ortamında. Bu kuşu daha yeni attım. 2 gün önce oldu. Daha tam alışamamış. Aman. Sakın dışarı çıkma. Bu gri sarı yüzde oradaki dişiyi ayarttı arkadaşlar. Sürekli onunla kurlaşıyor. Bu salıncak keyfi yapıyor. Yavrumuz da aynı şekilde aşağıdaki. Şöyle içeriye doğru girelim. Hepsi uyku modunda çünkü yoruldular bayağı bir. Birazdan ışıklarını kapatacağım. Uykuya dalacaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların da mamaları var yerde. Burada yemleri var. Kafes temizlemeden önce arkadaşlar sabahleyin buradaki yemi alıp tabana bir kabın içinde su koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Banyo yapsınlar çünkü çoğu tüyde ve banyo istiyorlar. Havalar bayağı bir ısındı arkadaşlar. Bakın kendimize ayıracağımız dişi de burada. Sakallara bakın arkadaşlar. Yani efsane sakal oldu bunda, yani çok hoşuma gitti.
Bu erkek de hemen hangi kuşun yavrusu hemen size onu gösterelim. Bakın bu yeni geldi mesela. Yeni geldi derken bir hafta 10 gün oluyor bu da. Bu erkek buradaki erkeğimizin yavrusu arkadaşlar. Babası bu. Bu da bayağı iri bir kuş. Bunların yuva boş. Yuvayı açmayacağım arkadaşlar. Japones bebeklerimizi gösterebiliriz. Japoneslerimiz gayet güzel bir şekilde gelişmeye devam ediyorlar. Şu uyanmasın da şu direkt geliyor elimize. Uyandı herhalde o da. Yeni kafesi büyük aldım arkadaşlar. Yaklaşık bundan bir 10-15 santim büyük. Neden büyük aldım? Hem kuşlar rahat etsin diye hem de video çekerken yani kuşları daha güzel gösterebileyim diye arkadaşlar. Şu an hani bu kafesten büyük. Bir tarafı yemlik kaplıyor, bir tarafı suluk kaplıyor. Hem mama yerken de tüneklerin arasında mamaları koyuyoruz. Birazcık mesafe olsun kuşlar inip binerken ve karşıdan karşıya uçarken bir iki kanat çırpsın. Yani hayvanlar için aslında bir de video çekerken güzel gözüksün diye arkadaşlar. Bakalım geldiği zaman artık içime sindi kafes zaten. Kendi kullandığım kafes, onun 8'lisini aldım. Bunlar da kurlaşmaya başladılar. Büyük ihtimalle çiftleşecekler. Hepsinin üzerine ölü toprağa atılmış gibi arkadaşlar. Bakın yoruldular. Artık uykuya hiç geçmek istiyorlar. Ledlerini kapatacağım birazdan. Işıklarını kapatacağım. Şu an yem yiyenler var gerçi ama dediğim gibi yarın bir kafes temizliği yapacağım. Yeni sultan papağanımız gelecek. O gelince tekrardan bir video çekerim. Size yayınlarım arkadaşlar. O da ele geliyor. Çok güzel bir papağan. Kendi ürettiğim kuşlarımdan gene. Babası bu. Wi-Fi Piet. Annesi buradaki Grey. Geldiği zaman dediğim gibi video çekeriz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.